Önemli birisiniz. Çok büyük bir beyinsiniz. Bir beyin grubunun başındasınız.
Estağfurullah.
Siyaseti düşündünüz mü? Siyasetin başı olmayı düşündünüz mü? Parti kurmayı düşündünüz mü? Veya bir partide siyaset yapmayı düşündünüz mü hiç?
En güzel siyaset Kur'an'ı anlatıp Kur'an'ı insanlara sevdirmek, Kur'an ruhunu etrafa yaymaktır, insanlara yaymaktır. Bunu <laughs> yaptın mı zaten siyaset kendisini doğal olarak göstertir. Ben evimdeyim ama fikirlerim iktidarda şu an. Ve benim düşüncelerim, inançlarım yavaş yavaş topluma hakim oluyor. Demek ki iman hakikatlerinin anlatılması, Kur'an'ın savunulması yeterli oluyormuş demek ki.
Evet.
İnşallah.
Siyasetin bilfiil ortasında olmaktansa siyaset üstü olup fikirlerin siyasette rol bulması daha önemli diyorsunuz.
Siyasetle hiçbir şey yapılmaz. Eğer inançlı bir kadro meydana getiremezsen, inançlı bir toplum, inançlı bir halk meydana gelmezse siyasetçinin yapacağı hiçbir şey yoktur. Yani televizyona çıkıp bir şeyler konuşmakla halk iman etmez. İnançlarını değişmez, fikirlerini değiştirmez. Ama sen çıkar aslan gibi Darwinistlerin yalanlarını ortaya korsan, iman hakikatlerini yayarsan, bütün Türkiye'de imani bir coşku ve heyecana vesile olursan, o sandığa da yansır, siyasete de yansır, her yere yansır.
Evet. Çok.
Siyasetçiye de en güzel destek bu.